Start hakemi emrine girmek üzere artık. Evet, start verildi ve Haralar koşusu başladı. 1,5 boy kadar geciken 8 numaralı Yürek Star oldu. Orta kulvardan 3 numaralı Deniz Efe yürüdü. İlk 200 metre geçirirken liderliği aldı. 1,5 boy kadar fark yaptı. 2 numaralı Demirberke dışarıdan dolandı geldi. 3 numaralı Deniz Efe'yi önde çok yalnız bırakmama gayesinde 1,5 boy kadar geride. 6 numaralı Sarafim'in bariyer dibinde 9 numaralı Berke'nin kızının 3 ve 4. olduğunu izliyorum. 1000 metre start yeri geçildi. 2 boy kadar geride 5. ligde 5 numaralı Rüzgar Dahan 1 boy geriye doldurarak 8 numaralı Yürek Star geldi. 2 boy kadar geride 1 numaralı Cambazoğlu 800 geçildi. Onun yarım boy 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Uzun Dalga 2 boy geride 4 numaralı Katoğlu son 600 metreye doğru farkı 2 boya kadar çıkarttı. 3 numaralı Deniz Efe, 2 numaralı Demirberke'nin 2 boy kadar geriden 9 numaralı Berke'nin kızının dışından pozisyon alan 6 numaralı Sarafim'in gayretleriyle Haralar koşusunda son viraj dönüldü. Temposunu biraz da olsa artırdı. 3 numaralı Deniz Efe 400'de 4 boy fark yaptı. 6 numaralı Sarafim ikinciliğe girdi. 3 boy kadar geride iç kulvarda Demirberke kaldı. Son 200 metreye doğru bariyer dibine yapıştı. 5 boy fark yaptı. Deniz Efe, Sarafim saldırıyor gerilerden. 4 numaralı Katoğlu'nun da gayretleri var ama son 150 metre 3 boy 4 boy farkla Deniz Efe önde geçti. Sarafim, Katoğlu geliyorlar ama Haraları da kazanıyor. 3 numaralı Deniz Efe, 6 numaralı Sarafim ikinci, üçüncü 4 numaralı Katoğlu, dördüncü 9 numaralı Berke'nin kızı oldu değerli yarışseverler. Evet, Haralar koşusunu 3 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı. Sayın Arif Çelik'in tayı 3 numaralı Deniz Efe fotoyu çıktığı gibi Ahmet Çelik'te buldu.